Evet arkadaşlar, General Mobile'in geçtiğimiz günlerde satışa sunduğu yeni amiral gemisi Phoenix 5G modeline hızlı bir bakış atıyoruz. Phoenix 5G hem oyun hem mobil fotoğrafçılık hem de günlük performansa odaklı. Model 6.78 inçlik AMOLED Full HD Plus bir ekrana sahip. Cihazın arka tarafında ise 3D kavisli cam kaplama yer alıyor. 60 derecelik görüş açısı sunan bu kavisli ekran yapısı sayesinde geniş ve etkileyici bir ekran deneyimi sunuyor. Mobil fotoğrafçılık performansı için 4 adet kamera yuvarlak bir şekil içerisinde yerleştirilmiş. 8 megapiksel ultra geniş, 2'şer megapiksel makro ve derinlik lenslerinin yanında 200 megapiksel AI Matrix bir lens bulunuyor. İşlemcisi ise 6 nanometrelik MediaTek 7050 5G. 8 artı 8'lik toplamda 16 GB'a varan güçlü RAM kombinasyonu var. Model 66 Watt'lık hızlı şarj adaptörü ile birlikte geliyor. 15 dakikalık şarj ile 4700 mAh'lik batarya %50'lere kadar şarj olabiliyor. İşletim sistemi tarafında ise Android 13 yüklü olarak geliyor. Paket içeriğinde ise bir adet kılıf, 66 Watt şarj adaptörü, USB-C şarj kablosu ve cihazın kendisi bulunuyor. Saydığım özellikleri göz önüne aldığınızda Phoenix 5G amiral gemisi özellikleri uygun bir fiyatla sunuyor. O halde fiyat performansın amiral gemisi olarak görüyorum.